Koyduk mu? Nasıl vurdu o? Nasıl vurdu o? Koyduk mu? Koyduk mu? Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih. Biz de kış mevsimine girmiş bulunmaktayız ve havalarda soğumaya başladı. Havanın soğumasıyla beraber insanlar dışarılarda kar topu oynamaya başladı. Kardan kaymaya başladı. Kardan adam yapmaya başladı. Hatta kara pekmez döküp yemeye başladılar. Gerçekten bunu nasıl yapıyorlar ya? Biz de bugün sizlerle beraber gece 3'te kardan adam yaparsanız ne olur? Bunu öğreneceğiz. Bakın başımız neler gelecek. O zaman da bu daha fazla gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, itibariyle oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Oyunumuzun ismi Frosty Snowman. Ben bir şey diyeceğim. Arkadaki müzik bana çok tanıdık geliyor. Bir dakika dur bir. Daha dün annemizin yollarında. Oğlum bu müzik ne alaka lan? Tamam hadi play. Oh, niye oyun bu kadar Minecraft'ımsı?
Hani derler ya offside'ımsı.
Bir dakika aşağıda bir şey yok. My family should have. Ya benim ailem yine bir yerlere mi gitmiş ya? Niye benim her oyunda ailem beni bırakıyor? Ben hep yalnız kalıyorum her oyununda.
Ben Tanrı'nın yalnız adamıyım.
Tamam, anlaşılan ailemiz yine gitmiş bir yerlere, uzaklara ve biz de evde tek başımıza burada duruyoruz. Mesela şurada çok korkunç bir tane kardan adam var. Neden burada böyle korkunç bir kardan adam var bilmiyorum. Ya tamam şimdi bir dakika, tamam ne yapacağız şimdi? Ben ne yapacağım burada? Oh bir dakika. <laughs> Ben niye burada bu kadar şaşırdım? Oh, her şeyi yıkabiliyor muyum ben? Ya sadece oh! Ya bir dakika, ciddi ciddi bir dakika. Her oyunda yaptığım bir hata var. Tuşları falan bilmeden oynuyorum. Bir dakika, şimdi öncelikle bir tuşları kontrol etmek istiyorum. Var mı bakayım basabildiğim bir şey? Bir şey yok. Arkadan böyle bozuk para düşme sesi geliyor. O nereden geliyor? Sen işin sonunda benim üstüme atlamayacaksın değil mi?
Seni hiç alakadar etmez.
Ya abiciğim! Ne yapayım ben? Dışarı çıkayım bari. Ben bir şey tıklayamıyorum. Ne yapacağım ben? Ah! Ya yarım saattir ben oraya tıklıyorum zaten. Tamam neyse. Ne bulduk şimdi? Manyak süper kardan adam. Neden böyle bir masada masal kitabı var? Ve bu benim ne işime yarayacak? Aman bana ne? Tamam pekala. O masal kitabı benim ne işime yarayacak şimdi? Oh, ya gerçekten masal kitabını okuduktan sonra mı çıkabiliyorum? Onu okumasa çıkamayacak mıydım ya? Tamam pekala. Yine ışık kaynağı belli olmayan bir fenerim var. Bir dakika oğlum, kardan adam nerede?
Karım nerede?
Ya kardan adam burada değil miydi? He şurada. Oğlum evde daha yakın görünüyordu. Bu bu kadar uzakta değildi. Bir de sen arkana mı döndün bana? Ha, bu başka kardan adam. He, bu başka kardan adam. Oğlum sen bana bakmıyor musun? O bir dakika bu ne? Ya yine başladık ya, Allah'ım ya Rabbim, yine bir yerler ceset görüyorum, bir şeyler ölüyor. Bu bana yakınlaşıyor.
Oğlum bu benim üstüme geliyor, ben ne yapacağım? Nasıl kurtulacağım bundan? Abi bokunu yiyeyim, yardım et. Abi ne olur yardım et. Abi peşimde bir kardan adam var. Psikopatın teki, ne olur yardım et.
Bana ne amına?
Ya bu geliyor. Ben buna nasıl kurtulacağım? Ben içeri girsem ben. Kapıya <laughs> geliyor. Ne yapacağım? Ay çok iyi. Oğlum ben ne yapacağım? Çok bayağı uzaklara gitsem. Ya ben kardan adamı kaybettim. Nerede bu? Bence kardan adamı şu an buga soktum. Ya burada bir tane bunu ya bir ceset daha gördük yani bu aynı adam değil, farklı adam bu. Oğlum bir dakika. Ne oldu bunlar bir de iki mi oldu, ne oluyor? Oğlum bak bu kardan adamların sayısı arttı. Ya burada bir tane daha var. Ben de öleceğim. Ne yapıyorum ben, sonsuzluğa mı yürüyorum ya? Oğlum bu kardan adamlar yemin ederim gitgide. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Oh bir dakika, farklı bir yere geldim ben. Oh bir dakika, nasıl geldim? Ay ya burada adam ölmüş. Ne oluyor? Ne koşu mu? Ne?
Ne diyorsun Ercan?
Ya ben bir şey yapmadım.
Ben bir şey yapmadım.
Oha kardan adam uçuyor. Uçan kardan adam. Ya bir dakika. Ya hayatımda gördüğüm en kötü ölme animasyonu. Diye ölünür mü? Ya bari layıkıyla ölseydim, böyle mi öldüm ben ya? Ben nasıl bir kardan adam tarafından öldürülebiliyorum? Bir kardan nasıl uçuyor oğlum? Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuza geçmiş bulunmaktayız. İkinci oyunumuzun ismi
Santa's Present.
Hiç böyle korkunç bir oyun ismine benzemiyor. Yani şu görünen de korkunç olacağını hiç düşünmüyorum ama neyse dur bakalım. Play. Allah'ım ya. Ya yine 144 piksel korku oyunu ya. Ya bu oyunlar çok korkunç oluyor. Oh kapıyı açtım. Bir şey diyeceğim. Niye bu kadar ışıklandırma kötü? Ha kapı kilitli. Anahtar bulmam lazım sanırsam. Aa he kapı nasıl açıldı lan bu? Aman Allah'ım ne güzeldi. Yılbaşı ağacı süslemişim. Ne yapacağım ben? Aa burada bir not var. Ne? Notu aldım. Notu bir okusaydık. Ne işime yarayacak o? Aa bir şey aldım. Bu ne lan? Ne aldım ben? Nereye koyacağım bunu? Bunu buraya mı yerleştireceğim? Aa! Biz Noel Baba için ona hazırlık hazırlıyoruz. Tamam anlaşıldı. Tamam buraya şimdi Noel Baba'nın kurabiyesini koyduk. Bir şeyler daha koyacağız büyük ihtimal. Ne koyacağız? He. Oh, açıldı. Tamam. Burada bir şeyler var mı alınacak? Bu ne? Burada neden sadece tuvalet var? Ama bir şey diyeceğim. Mükemmel bir ortam değil mi? Sadece tuvalet ve duvarlar. Dur dışarı çıkayım. Aa hediye var burada. Apartmanda bir tek ben yaşıyorum herhalde. Neyse al hediyeyi. Ya burada bir hediye varsa mantık olarak bunu almam gerek. Oh yıldız. Tamam al. Ya not okuma tuşu varmış. Allah kahretsin. Yine yanlışlıkla keşfettim ya. Ne diyor? Ya tamam anlaşıldı. Tamam okey. Kapat. Kapat. He. Tamam ben onu anlamıştım zaten. Aa bir dakika. Müzik durdu. Bir an korkunç bir şey olacak zannettim. Tamam okey. Bunu buraya koyunca bitiyor. Koy. Ne olacak? Noel Baba gelecek. Noel Baba gelecek. Nereye gelecek? Nereye gelecek Noel Baba? Nereye? Ah. Bu neydi? O kapı çaldı. Kapı açık zaten.
<laughs> Kim o? No, Noel Baba. Aa, adam nasıl da yiyor lan? Ama öyle ne oluyor lan? Ama öyle bakmayalım ama. Korku içinde yarım kaldı ya. Böyle bitmemeliydi. O Noel Baba'nın sonunda üstüme atlaması gerekiyordu. Şu an bayağı böyle gerildim, gerildim, gerildim ve içimde kaldı böyle hani. Atlasaydı bağıracaktı ve çıkacaktı. Atlamadığı için bir anda bittiği için böyle kaldım ve içime sıçtı. Evet arkadaşlar, son oyunumuza geçmiş bulunmaktayız. Son oyunumuzun ismi Unwrapping Christmas. Buna ne anlamam gerektiğini bilmiyorum. O yüzden hiç sorgulamadan direkt play diyorum. Evet. Tamam şimdi bir dakika, ben yine gecenin bir vakti uyandım. Ben niye sürekli geceleri uyanıyorum? Ben bakabiliyor muyum aynaya? Aynada ben görünmüyorum. Görünmezim lan. Oğlum şuna bak, gitar görünüyor, ben görünmüyorum. Gel şunu durduramıyor muyuz? Dur. Ya dur. Ay bir yerden bir ses daha geliyor. Bu ne? Ya bunu da kapat. Ne oluyor? Hayır hayır, hayır. Korkunç korkunç şeyler söyleme bana. Allah Allah ya. Tamam şimdi bir dakika, benden bilgisayarla ilgili bir şey yapmamı istemişti. Aa, bir dakika. Aa, bir şeyler alabiliyorum. <laughs>
Sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun?
Tamam bunu al, bunu al, bunu da al, al, dur bir daha al. He, bekleyeceğim. Tamam okey. Bir şey geldi. Dur, çık. Geldi mi? Oha, çok hızlı geldi lan. Bu hız bana fazla. Ya ben bunu açınca böyle diye bir şey çıkmayacak değil mi bundan? Vallahi korktum ya. Tamam, sanırım bunlarla evi süslememiz gerekiyor. Ben bunu niye alamıyorum? Ya kardeşim şunu bir alabilir miyim? Oğlum bu uçuyor. Tamam şey, bu kapıya konulmuyor mu? Bu buraya gelmiyor mu? Nereye koyacağım ben bunu? Tamam ya oğlum her yere not var. Bir dakika konumuza dönelim. Şunları yerleştirmemiz gerekiyor. Bak hep şeyden şaşıyoruz. Tamam şimdi bunu nereye koyacağım ben? Ya ben bunu kafama takmam gerekmiyor mu? Bunu buraya mı yerleştireceğim? Sanırım buraya yerleştirmeyeceğim. Tamam oğlum bir yerlerde yanıyormuş. Aa şu da şuraya. Tamam okey. Tamam. Oyun gerizekalı olduğumu anlamış ve bana böyle infolar veriyor. Çok tatlısın. Aa bak şu da şuraya, süper. Tamam. Şimdi diyor ki ışıkları kapat ve uyu. Işıkları kapatmadan uyusam. Çünkü bu hoş olmaz büyük ihtimal ama pekala. Bu burada açık mı? Bu bura. Ha tamam, bu da kapalı. Ben yatıyorum o zaman. Yatayım madem. Yattım. Ne oluyor? O ses de neydi? Bence boş ver, uyumaya devam edelim. Ya illa illa bakacağım. İlla o sesin ne olduğuna bakacağım. Ya kardeşim radyo kapat. Radyo kapat. Ne oluyor? Kapat. <laughs> Ne oluyor? Ya ben çıkayım kaçayım. Çıkmasa mıydım? Niye böyle bir sinematik girdi bir anda? <laughs> Ya vazgeçtim ben, geri girsem. Geri girsem ben vazgeçtim vallahi, boş ver. Ya vallahi. Ya ben niye çıktım ya? Uzakta bir şey var gibi lan. Bu ne? Ha, tabelaymış. Nereye geldim ben? Kule, kamp, orman. Sanki bunlardan en mantıklısı kuleymiş gibi. Bence kuleden gidelim. Yani kulede başıma bir şey gelmemeli bence. Ya kule dediğim bu muydu? Allah kahretsin, ben burada düşer ölürüm ki. Vazgeçtim. Ben hiç buraya gelmeseydim keşke. Aa burada bir şeyler daha var. Ya Josh, Josh bana niye böyle şeyler gönderiyorsun? Aa bu ne? Ya köpek kaybolmuş. Köpeğin tipe bak. Herhalde yukarı çıkacağım buradan.
Oha, oha çıkıyorum lan harbiden. <laughs> Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Buraya şimdi çıkmam neyi değiştirdi? Ya burada bir şey yok işte ya. Oo, ormandan gidecektik. Yanlış geldik. Tamam, orman tarafına doğru gidelim. Herhalde şuradan kestirmeden gitsem de oraya varırım diye düşünüyorum.
A few moments later.
Sanırım ben kayboldum. Ya ben şu an rastgele ilerliyorum da nereye ilerliyorum hiç belli değil. Ne lan? Ne? Ne? Anlamadım. He! Ayak izlerini takibi. Ben var ya söylemese görmüyordum ha. Biz böyle takip ediyoruz ama bok yoluna gitmeyelim. Her ayak izi de takip edilmez yani. Bu ne lan? Ne oluyor? Ne oluyor be? Ya burada geyik ölmüş. Noel Baba'nın kaza. Josh Miller mi? Oğlum bana not yazan adam bu muydu? Şuradan bari hediyeler alayım. Bak şurada güzel bir hediyeler mediyeler var. Bak var. Bu ne? Ya alayım şunu. Şuradan birkaç hediye alayım. Eve dön diyor. Kolaysa sen dön. Ya ben evin yolunu kaybettim ki ben nasıl geri eve döneceğim? Bir dakika, en iyisi ayak izlerini geri takip etmek. En iyisi bu. Çünkü diğer türlü daha zor oluyor. Ya benim hızlı koşmam varmış. Allah kahretsin. Ben yarım saattir boşu boşuna mı yavaş yavaş yürüyorum. Of. Bir dakika, şurada bir yol daha var. Neyse boş ver. Sonuçta eve dön diyor. Ne oldu? Tam gireyim. Ya gene sinematik girdi. Allah'ım eve girmem niye böyle böyle sinematik? Uyu mu? Ya oğlum ne oluyor ya? Tam uyuyayım hadi. Uyu uyu, ne olur uyu, ne olur uyu, ne olur uyu. Oh, başım hiçbir şey gelmeden geceyi atlattım mı yani? Ah, ah! Allah'ım ne güzel. Tamam bu kadar yeter. Tamam şuraya bak diyor. Allah'ım bana bir hediye gelmiş. Hadi hediye açalım. Bu ne? Bitti mi? Ya kardeşim ben o kadar badireyi bir tane içinde kalp olan hediye kutusu için çektim ya. Bu mudur ya? Ya bari ne bileyim öldürüleydim hani bir sonu oldu. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Boşluk kaldım ben böyle. Hiçbir şey anlamadım. Of.